Başlasın Türkiye yüzyılı, yarın değil. Burada bir gedik açtık,
Surda bir gedik,
açtık mukaddesimi.
Mukaddes.
Ey kahpe rüzgar artık ne yandan esersen
Tempo! Yolunun varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Mermerlerin altında hala çarpar mı teknik? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bilir.
Başlasın Türkiye yüzyılı,
Yarın değil, hemen şimdi.
Ya istiklal ya ölüm.
Sabe que le rompo ese jean a esa pussy killing, porque soy el king por ley. Si me la robo toda la noche no hay fin, como un patino 360 en skate. Y me la robé, Contra la
Choca, tú no bailas como yo, tú no bailas como yo. Mucho piquete, mucho flow, flow, no matamos con el shaky, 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 como es. Dame una vueltita otra vez.
Bugün burada gerçekten çok büyük bir heyecan ve mutluluğu bir arada yaşıyorum. Yıllar önce Sakarya'ya bisikletle atılan tohumların bugün meyvelerini görüp onu yemenin hazını yaşıyorum. Kolay bir iş değil. Yıllar önce ülkemizde 2007'de Avrupa Şampiyonu dağ bisikleti cross country yapmıştık. Daha sonra Avrupa yol bisikletini yaptık. Cumhurbaşkanlığı turlarını büyüttük. World Tour'a kadar çıktık. Ama Dünya Şampiyonası hiç yapmamıştık. Sakarya bu işe öncü oldu. Ama yetmedi. Bugün burada lansmanını yaptığımız ikinci Dünya Şampiyonası'nı yapmak da yine Sakarya'ya yakıştı. Sakaryalılar bu vizyonu gittikçe büyütüyor. Burası bir bisiklet şehri.
This prestigious event will gather all athletes from over 40 countries around the world to bring a global celebration of sport, unity and excellence.
Bu organizasyonun yapılacak olduğu Ayçiçek Vadisi bisiklet kampında bizim hazır vaziyette 1000 metrelik eliminatör parkuru, 3400 metrelik olimpik dağ bisiklet parkuru, modern izleyici tribünleriyle bütün organizasyonlara huzur içerisinde bir gösteri sunuyor.
Hazır mıyız Sakarya? Hep birlikte biz bakalım 54 şanslıyı belirlemek üzere butonumuza basıyoruz. Bol şans diliyoruz. Buyurunuz efendim. 767, 1942, 1779, 24, 166, 2194, 1958, 637, 2093, 736, 1217. Numaralarınızla birlikte gelin lütfen.